Aslı!
Bismillah, hayırdır inşallah.
Aslı!
Anne geldi anne.
Aslı! Dur, Aslı! Dur kızım. Aç şu kapıyı. Aslı! Aslı aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Aslı! Kapıyı aç, kıracağım. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı, kıracağım.
Açmıyor. Çalar çalar gider.
Ay bırak anne ya, ondan mı korkacağız?
Şinasi'nin başı derde girer Nezahat.
Aslı aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı.
Bırak anne. Ay, bırak. Ay anne.
Nezahat!
Bırak. Ne var be, ne var, ne istiyorsun?
Nerede o adam? Ha? Eve erkek alıyormuşsunuz.
Defol lan.
Nerede o adam? Buldun mu burada da bir enayi? Ha?
Defol.
Nerede o adam? Adam nerede?
Defol.
Nerede o adam?
Defol dedim.
Nerede?
Defol. Defol dedim.
Nerede? Nerede o adam?
Anne yeter ya, yeter yeter. Defol dedim, defol.
Evde kim var? Kim alıyorsunuz siz? Erkek mi alıyorsunuz eve?
Sen adam olmayacaksın değil mi? Defol dedim sana, defol.
Evde erkek mi var?
Ay Şinasi, Şinasi geliyor. Emre, Emrecan git buradan çabuk. Çabuk.
Abla. Ne işin var dışarıda?
Ben şey öyle hava almaya çıkmıştım da kapı arkamdan kapandı.
Olur mu öyle şey? Hava buz gibi. Üşüteceksin. Hadi girelim.
Tamam.
Geç abla. Annemler uyudu mu?
U- uyudular, uyudular. Şinasi, biz mutfakta bir şeyler içelim mi?
Olur. Çay var mı?
Yaparım hemen.